Kızım Polly, Alev teyzen düşmüş de kolu fenaymış. Hastaneye kaldırmışlar. Tam çamaşırları makineye atacaktım, telefon geldi. Kızım sen onları makineye koysana, çalıştırmayı biliyorsun değil mi? Biliyorum anneciğim, biliyorum. Merak etme, gözün arkada kalmasın. Ben hallederim çamaşırları. Tamam kızım, makine bitince de çıkar da asıver, tamam mı? Tamam anneciğim, merak etme. Alev teyzeye de çok selam söyle. Geçmiş olsun dileklerimi ilet. Tamam bir tanem, görüşürüz. Görüşürüz anneciğim. O zaman banyoya çıkayım da çamaşırları hemen makineye koyayım. Ama iki tane çamaşır makinemiz var bizim. Ben bu küçüğü çalıştırmayı biliyorum da. <gasps> Eyvah, büyüğü nasıl çalıştırıyorduk çamaşırlara bakayım, çok mu? Oo, bayağı da çamaşır var. Büyüğüne koymaktan başka çarem yok. O zaman şunları şöyle alayım. Ve makinemi de şöyle açalım. Evet, şimdi makineye yerleştirmeye başlayayım. Annem sarı elbisesi. Oh, annem de sürekli elbise giyiyor. Makineyi doldurtturacak valla. Annemin pembe elbisesi. Ve annemin mavi elbisesi. Hepsini bir güzel şöyle koyayım. Heh, tamamdır. Evet. Eyvah, hangi düğmeye basacaktım? Kaç derecede yıkayacaktım? Renkleri 90 derecede yıkıyorduk sanırım. Tamam, 90'a ayarlayayım. Makineyi de başlatayım. Tamamdır. <laughs> Birazdan ötünce çıkarırım. Dit, dit. Aa, makineden ses geliyor. Doğru ya, çamaşırları atmıştım, bitmişler. Hemen gideyim de makineyi boşaltayım. Evet, makinemi de boşaltayım. Canım annem benimle gurur duyacak. Baksanıza işleri... Hii, bu ne? Ama elbise küçücük kalmış. İnanmıyorum. Allah'ım ne olur diğerleri de öyle olmasın. Allah'ım, bu da minicik. Benim elbiselerimin boyutuna. Ay ay. Hayır. Olamaz. Doğru ya. Renklileri 30 derecede yıkıyorduk. Çeker demişti annem. Ne yapacağım şimdi? Gitti güzelim elbiseler. Ya anneme hava atacağım derken rezil oldum. Aman ya, olur böyle şeyler değil mi? Lütfen beni teselli edin. Ne olur, böyle şeyler oluyor değil mi? Sizin de başınıza geliyor mu? Oluyor Polly, merak etme, hepimizin başına geliyor. Sakin ol. Bence annen anlayışla karşılayacaktır. İnşallah. Annem zaten çok anlayışlı biridir. Bir şey demez inşallah. Bu da bana ders oldu, öğrenmiş oldum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.